Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Beni yatırım yapmaya sevk eden şey ne oldu? Yatırım yapmaya nasıl başladım? Bugün bunlardan bahsedeceğim size. Videoya başlamadan önce destek olmak için abone olup beğenirseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi son dönemlerde biliyorsunuz son 2-3 yıldır popülaritesi çok fazla yüksek olan Cihat Çiçek var. Ben de onu takip ederek ekonomiyle ilgili çok güzel bilgiler edindim ve aynı zamanda okuduğum kitaplar ve diğer bütün takip ettiğim ekonomistlerin haricinde edindiğim tecrübe kadar Cihat Çiçek'in videolarını izleyerek de çok fazla şey öğrendim. Kendisine buradan çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Birçok arkadaş gibi bizlerin de aynı şekilde bilgi dağarcığını genişletiyor. Ekonominin haricinde kendi hayat tecrübelerini de bize aktardığı için bizler için çok faydalı oluyor ve müthiş derecede kendimize katkı sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben nasıl başladım? Yatırım yapmaya nasıl başladım? Bunlardan bahsedeceğim. Bir gün şöyle kendime baktım ve yatırım yapmadığımı fark ettim. Gerçekten kenara 10 lira dahi 100 lira dahi atmıyordum. Dedim ki kendi kendime, ya dedim Aydın, sen dedim yatırım yapmıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Bundan 10 sene sonra hiçbir şeyin olmayacak. Ne bir evim var, ne bir arabam var. Tabii ki kendimize göre krediyle araba almıştık, sattık vesaire. Fakat enflasyona karşı o kadar ezildik ki, kendimizi o kadar korumadık ki ben bunu fark ettim ve hemen hızlı bir şekilde aksiyon aldım. Nasıl yatırım yapılır ve uzun vadede nasıl zengin olunur diye YouTube'dan video arattığımda karşıma Babil'in En Zengin Adamı isimli kitap çıktı. Aynı zamanda Zengin Baba, Yoksul Baba kitabı çıktı. Kiyosaki'nin biliyorsunuz. Bunları izlerken bir baktım ki o videodan bu videoya atlarken karşıma Cihat Çiçek çıktı. Yaklaşık 1,5 sene önceydi. Videosunu izlerken bir baktım kredi kartıyla nasıl asgari ödeyip yatırımlar yapılır diye öğrenirken bunları uygulamaya başladım. Uyguladıkça işte 10 gram, 20 gram, 50 gram, 100 gram derken bir baktım inanılmaz derecede bir gram altınım oldu. Ve ne yaptım biliyor musunuz? Kredi konut alın, korkmayın. İşte ödenir bir şekilde kiracı bulursunuz. O da kirasını öder. O da size destek sağlar derken cesaret verdi bana ve ben ne yaptım? Hemen hızlı bir şekilde bankayla görüştüm. Maaş bordromu aldım ve ev araştırmaya başladım. Evi de buldum. Bildiğiniz gibi ben Sincan bölgesinde, Temelli bölgesinde bir daire aldım. Cebimdeki paraları birleştirerek benim olmayan para. Evet, belki o gün 100 gram altınım vardı fakat benim olmayan para bu. Nereden ürettim? Kredi kartından çekerek benim olmayan paradan para kazanıp gittim, peşinatımı oluşturup evimi aldım ve şu anda ciddi şekilde katladı. O yüzden de kendisine çok teşekkür ediyorum. Bunun haricinde yatırım fonlarına yatırım yapıyorum. Dolar bazlı yatırımlar yapıyorum. Şu an Türk lirası hala değerliyken, dolar baskılanıyorken ciddi şekilde kazanç elde ediyorum. Bütün her şey için arkadaşlar kazandığım, edindiğim bilgiler için tekrar tekrar söylüyorum. Cihat Çiçek'e sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Sizin de takip etmenizi tavsiye ediyorum. Kendisinden öğreneceğiniz çok şey var. Ben de hem ondan öğrendiğim bilgileri, hem kendimin geliştirdiği yöntemleri, kendimin edindiği bilgileri, tecrübeleri Kitaplardan okuduğum bilgileri olsun, diğer ekonomistlerin videolarından edindiğim bilgiler olsun. Bunları harmanlayıp bir veri oluşturup size aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı oluyorumdur. Eğer faydalı buluyorsanız arkadaşlar videomu beğenmeyi, destek olmak için de kanalıma abone olup lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Ve bu videoyu görmesini, izlemesini istediğiniz arkadaşlarınıza da göndermeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.